Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle bu oyunu oynayacağız. Diğer oyun ama şeye benzemiyor diğer oyunu oynadım. Bak bu. Ha. Evet, ses de değişik, şarkı da değişik. Her şey de değişik. Çünkü bir tane daha var. Ondan bir sürü var zaten. Ne oluyor ya? Bak yenmem için öyle oluyor. Bekletireyim. Geldik arkadaşlar. Bu arada ben sesini indireceğim biraz. Çünkü sesi çok kötü. <laughs> Bilemiyorum. Oynuyorum da bilmiyorum sesi böyle. Bir şey olmaz ölsün çünkü sesini indiriyorum. Arkadaşlar çok zor oyun oynadığımı bilmiyorum ben de. Zor. Çok zor yani. Bak yeniyorum ya ben de. Beklettireyim. 2 dakika. Geldik arkadaşlar. Lan çok zor bu oyun, çok çok. Oynayamıyorum. Hadi bir şey olmaz. Ben bitirmek istiyorum bir de. Bitireyim, bir şey olmaz. Ne olacak? Herkes bitiriyor. Yani sadece ben bu oyunu bitiremiyorum. Bak gördünüz mü? O yüzden sevemiyorum bu oyunu. Zor. Nasıl zor olduğunda siz diyeceksiniz zor değil hiç. Hadi gelin gelin. Deneyin siz. Önce sonra deyin zor değil. En çok ben çekiyorum ha videolara. Kardeşim çıkmıyor. Ve YouTube onun YouTube'u. Benim YouTube'um değil. Onun YouTube'u çekmiyor o da. Telefon önünde gelseydi çekme bekletireyim. Geldik. Ama ben bu oyunu. Ha. Aferin size. Sen sadece yen ha. Yen. Yenme lan. Şarkıyı değiştirdim çünkü şarkıyı sevemedim. Hı. Bak yenmek isteyemiyorum. Her gün de yeniyorum. Ha. Yenme. Sana diyorum yenme. <laughs> Silin bunu bir. Bak. Çok zor. <laughs> Yani bir sürü saat ölmek lazım sonra kazanayım. Öyle gösteriliyor. Ah. Amin ya Rabbil alemin. Amin. Amin diyorum hemen de. Esat ben kazandım be. Çok kolay. Değiştireceğim. Bunu alacağım. Bunu oynayacağım. En zorunla bunu oynayacağım. Bak çok az ha. Zor ama az. Sıralar var bunun içinde.
8 dakikalık ne ara oldu? Valla. Like atıp abone olmayı unutmayın. Birazdan. Çünkü YouTube'u kapatacağım. Kazan kazan mal kazan sen de. Beni sinirlendiriyor valla. Hı. Bak. Bak biz niye kazanmıyorsun? Niye? 3 dakikaymış. Ya. Kazan Allah için kazan. 13. sıra. Yeniyorum. Bekleteceğim. Geldik arkadaşlar. İzledim nasıl oynuyorlar. Ama <clears throat> şey yapmadım. Daha çok iyi dinlemedim. Sesi indireyim. Sesim kalksın. O sonun sesin değil. Sesimi de kaldıramıyorum. Sesimi çok yüksek zannediyorum. Ben kendi sesimi yüksek duyuyorum. O yüzden sesimi çok kaldıramıyorum. YouTube'da da izlerken kendime sesim çok az geliyor. Bak. Bak kazanıyordu ya. Az kalsa yani. Uzun yerler de değil. Kazanma artık, kazan be kazan. Benim babam da çıkmış dışarıya. Bize de almadı tabii. Ben gitmek istemedim. Kardeşim de gitmek istemedi. Çünkü telefondayım ya ben. Telefon benim elime gelirse hiçbir şey yapmak istemiyorum vallahi. İnşallah yüzmeye giderler. Ben de gitmem. Bak! Kazanıyordum. Aa! Bir şey olmaz. Kazanırım. İnşallah. Şimdi kazanırım. Önce diğer sıralarda kazanayım. O sırada sıraya da kazanırım. Sinirlendirdi beni. Çünkü bağırmak lazım yani artık. Artık bağırmam mı lazım ya? Kazan! Mal! Konuşmayacağım. Ağzımı kapatacağım. Sinirlendim bu arada. Artık sinirlenmeye başladım.
Bak sinirlendirdim beni. Kazan. Kazan ya da bekle. Bekle ya. Bunu alacağım bir daha. Bu daha çok güzel. Ben bu şarkıyı seviyorum. Çok güzel. Yani yakışıyor. Oyuna şarkı yakışıyor. Daha çok çoklar da var. Bir tane daha var. Onu da oynayacağım. İnşallah YouTube'da. YouTube kanalımızda. Bekleteyim. Geldik arkadaşlar.
Bundan mı kazanmıyor?
Hayır, kazandım diğeri. Yani birazcık zor olabilir. Abi 41 kere ölmüşüm ben. Ben abim bitiremiyorum.
Bitireyim mi ben? Zıplamayı da bilmiyorum. Niye zıplamıyor? Niye?
Ya sus be. Kazanırım. Bu son sanırım bak.
Hadi.
Oh.
Yorumları bitirdim mi?
Yok.
Ben bitiririm ha. Kolay.
Ben de bitirdim yani. Çok kolay.
Nasıl?
Nasıl şimdi bakarsın.
Ha.
Sana çağırıyor amca, git. Ben niye kazanamıyorum ya? Mal biri olduğumu kazanamıyorum. Video 7 dakikalıkta kazanamadım. Bak 8 oldu. Ya çocuk bir kazan kazan sen de kazan kazan artık. <laughs> Yeter değil, yeter değil. Ben 13 dakikalık bir video yapacağım. Ve kazanacağım. İlla da kazanacağım. Bugün bir sürü video indirdik. Çünkü videomuz da 20 falan değil. Her gün 13 dakikalık bir video indiriyoruz biz çünkü. Ya da zaten biz nereden indiriyorduk? Biz nasıl video indirdik? Bir şeyde var. Ha, nereden video yapıyoruz? Ben söylemeyeceğim. Çünkü kardeşim izin vermiyor. Söylersem beni köfte yapacak. Ya. Bak, beni sinirlendirme. Sinirlendirme. İyi oynuyorum. Bak kazan artık, kazan. Ha, beklettireyim. Geldik arkadaşlar.
Kazanacağım ha. Biliyorum. Benim şeyim var, kazanacağım. Bu aralarda ben her gün de herkese yardım ediyorum bitirmek için. Şimdi de mal oldum işte. Video çekerken böyle oluyorum he. Kazanmıyorum. Hı, beni yedi. Ha, kardeşim geldi. Kazanamıyorum, kazanamıyorum.
Ben bitireyim mi?
Bitirme. Bu okulun şey değil mi?
Bana ne altın var.
Bak video uzunlandı.
Kaç dakika?
10 dakika. Ve daha da bitirmedim. Kardeşim de ver bitireyim diyor. Ben vermeyeceğim. Ben kendimle bitireceğim. Kendim kendimle. Bak beni sinirlendiriyor. Sonra diyorsun ki niye beni bitirmiyorsun? Beklettireyim bir. Geldik arkadaşlar, ben bununla oynayacağım. Çünkü ondan hiç kazanamıyorum. Burada kazanıyorum iyisi. Bir kez de ölmeme gerekmek istemiyorum ama istemek zorundayım yani. Beklettireyim.
Ben oynayayım mı?
Geldik arkadaşlar oynamaya. Yani devam etmeye. Bak. <laughs> Çok komiksin ha.
Bunu kaç kez oynadın?
3 kez. Bu üçüncü kez.
Kaç dakika var?
Sana ne ya? İnşallah 100 kez de olsun. Sana mı soracağım? Sıkıntılı. Kazandım. İyi.
Ben oynayayım mı? Bitireyim.
Yok, oynama oynama. Bitirmeni istemiyorum. Kazan. Bak bu sefer kazan. Ya ne oğlum kazan kazan. Anlamıyor musun sen? Laftan. Laftan anlamıyor vallahi laf. Atayım de anlar.
Lafını geri çek, bana sokma.
Hani oyun bana laf koy, bir kez soktu da bana laf koyacaktı da bana laf koyacaktı. Benim lafını çek bana. Lafını çek bana laf koyma. Çünkü lafın benim lafımı yapacaksın. Benim lafım ben sana laf attım da.
Hadi kazan. Bak kazan kazan. Yani anla artık kazan yani. Hadi arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bitiremiyorum. Videonun sonuna geldik hadi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay.